Merhabalar, ben Oktay Sarı. Bundan böyle dijital pazarlama eğitiminde tecrübe eğitim kurumlarında beraberiz. Bugüne kadar arama motorlarında üst sırada yer almak isteyen web siteleri, sosyal medyada başarılı olmak isteyenler, internetten satış yapıp para kazanmak isteyenler ve bu alanda kendini geliştirmek isteyenlerle yüzlerce projeyi başarıyla yürüttüğümüzü söyleyebilirim. 23 yıllık pazarlama ve 18 yıllık dijital pazarlama müşteri deneyim sonunda sık sorulan sorulardan derlediğimiz bir eğitim hazırladık. Bu soruları cevaplarken nasıl bir hedefimiz olması gerektiğinden, planlarımızın neler olması gerektiğinden, nasıl başlamamız ve nasıl ilerlememiz gerektiğinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Özellikle içinde bulunduğumuz bu dönemde tüm dünyayı etkisine alan pandemiden iyi ölçüde etkilenen bir internet dünyasıyla karşı karşıyayız. Bu eğitimde dijital pazarlamanın temellerini anlatırken internetin hızlı gelişimi hakkında bilgilere de yer vereceğiz. Bu eğitimin amacı dijital dünyaya ilk adımı atmak isteyen ya da varlığını sürdürüp başarılı olmak isteyen herkesle temel bilgileri paylaşmak olacaktır. İyi bir web sitesinin başarısı nedir? Sosyal medyada nasıl başarılı olunur? Arama motoru optimizasyonunun temel prensipleri nelerdir? Sosyal medya ve Google reklamcılığının unsurları nelerdir? Gibi yüzlerce sorunun cevabını vereceğiz. Dijital dünyada başarılı olmanın ilk adımını bu eğitimde atmış olacaksınız. Biz interneti daha fazla kullandıkça sunulan imkanlar ve olanaklar da artıyor. İnternetten işletmenizi, ürününüzü ve markanızı tanıtmak için, internetten satış yapıp para kazanmak için dijital dünyayla tanışmanın zamanı geldi. Bu işe nereden başlayacağız? İşte tam da buradan. Dijital pazarlama eğitimi sayesinde kendinizi geliştirebilir, kendinize güvenmek için gerekli bilgileri alabilirsiniz. İçerik pazarlama, dijital reklamcılık, mobil reklamcılık ve online satışla ilgilenenlere hitap eden detaylı bir eğitim hazırladık. Beceri seviyeniz ne olursa olsun, hedefleriniz ne olursa olsun dijital pazarlama eğitimi sayesinde kendinizi geliştirmeniz mümkün. Dijital strateji geliştirmeyi, arama motorlarında web sitenizi üst sıralara taşımayı, sosyal medya ve Google reklamcılığını, arama motoru optimizasyonunu bu eğitimde öğrenebilirsiniz. Ürününüzün, markanızın ve işletmenizin online performansını arttırarak dijital dünyada başarılı olmak ve her şeyden önce yeni şeyler öğrenmek için keyifli bir yolculuğa başlıyoruz. Bu eğitim sayesinde başta Google, Instagram ve Facebook gibi ana dijital kanallardan nasıl daha iyi verim alabileceğimizi anlayacak, kendi dijital planımızı oluşturup uygulamaya başlayabileceğiz. İnternet kullanıcılarıyla nasıl daha iyi bir iletişim kuracağımızdan oldukça fazla bahsedeceğimiz dijital pazarlama eğitimine hoş geldiniz.